Tarihi anlardan biri. Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yaser Arafat 1974'te Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde. Tarihi dememin nedeni ise Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na silahı belinde hitap eden ilk kişi olmasının altında yatıyor. Arafat kurula, "Bugün buraya elimde bir zeytin dalı ve bir özgürlük savaşçısının silahıyla geldim. Elimdeki zeytin dalının düşmesine izin vermeyin" sözleriyle seslendi. Bugünden baktığımızda barışın simgesi zeytin dalının düştüğünü görüyoruz. Düşmemesi için bir nedense yoktu. İsrail'in tanklarına, bombalarına karşı taşlarıyla karşılık veren çocukların direnişiydi bu. Yine Yaser Arafat'ın deyimiyle o çocuklar Arafat'ın generalleriydi. Ne bombalar, ne tutuklanmalar, ne de günümüzde de devam eden binlerce insanın katledilmesi bu direnişi durdurmaya yetmedi, yetmiyor. 1948'den bu yana yurtsuz ve abluka altında bir hayata mahkum edilen bu insanların sapan ve taşlarla başlattığı savunma sisteminin günümüzde füzelerle taarruza dönüştüğüne şahit olduk. Arafat'ın o günlerde çocuk generaller olarak tanımladığı Filistinliler artık füze üreterek direnişlerini bambaşka bir boyuta taşımıştı. Siyasi farklılıklar olsa da bugün Hamas adı altında yapılan bu dönüşüm elbette incelenmesi ve konuşulması gereken bir konu. Kamuoyunda tek ses terörist olarak gösterilen Hamas'ı en sade haliyle anlatmak gerektiğini düşünüyorum. Kim bunlar ve en önemlisi ne istiyorlar? Ben Hikmet, başlıyoruz. Genç bir ekiple yaptığımız bu içeriklerde en önemli motivasyonumuz sizden gelen yorumlar. GZT YouTube kanalının 2 milyon yolculuğunda bizimle olmanızı ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz. Küresel medyanın insan üzerindeki etkisi şüphesiz ki çok büyük. Dünyanın farklı farklı noktalarında devam eden çatışmaların yanında psikolojik bir harp aracı olarak da medyanın konumlandığını görüyoruz. Montajlanmış videolarla İsrail şu an işlediği insanlık suçlarını perdelemek isterken bu haberlerin bir filtreden geçtiğini söylememiz de mümkün. O halde Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın Hamas'a karşı kullandığı terörist söylemlerinin dikkatle incelenmesi gerekiyor. Fakat öncesinde İsrail'in ağır silah ve tanklarına karşı sapan taş ve sopalarla başlayan birinci intifadaya bakalım. Tarihi Filistin topraklarında 1948'de başlayan ve 1967'deki 6 gün savaşı ile yayılan işgal girişimi 1987'ye kadar Filistinlilere yönelik baskıların artış kaydederek büyümesine neden oldu. Filistin halkının ilk defa bir bütün olarak İsrail'e karşı sivil direniş başlatması birinci intifada olarak kayıtlara geçti. Fitili ateşleyen olaysa 8 Aralık 1987'de İsrailli bir kamyon şoförünün Gazze şeridinde aracını Filistinli işçilerin üzerine sürerek 4 kişinin ölümüne yol açmasıyla olmuştu. Kuzeydeki Cibaliye mülteci kampında başlayan gösteriler başta Gazze şeridi olmak üzere Batı Şeria ve Doğu Kudüs'e kadar yayıldı. Gösterilerde sadece taş kullanılıyordu. İsrail karşılık olarak aşırı güç kullanmış olsa da bununla yetinmedi. Tanklara taş atan çocuklar yakalanıp kol ve bacakları kırıldı. Hem sivil hem de silahsız bir direniş olması bakımından korku duvarlarının yıkıldığı ve doğaçlama geliştiği için oldukça önemliydi.
Birçok ilke sahne olan intifada en önemli yapı taşlarından biri de Filistin İslami Direniş Hareketi Hamas'ın silahlı direnişle artık sahada olacağını duyurması oldu. 1993'e kadar süren intifada sürecinde Filistin İslami Direniş Hareketi Hamas sahaya çıkarken süreç Filistin Kurtuluş Örgütü'nün İsrail'le anlaşarak Filistin Ulusal Yönetimi'nin kurulmasıyla sona erecekti. İslami Direniş Hareketi kelimelerinin Arapçadaki kısaltılmasından oluşan Hamas aynı zamanda heyecanlı, istekli, yiğitlik anlamlarına da geliyor. Filistin'de İsrail işgaline karşı silahlı ve siyasi mücadele veren en büyük İslami konumundaki hareket 1987'de Şeyh Ahmet Yasin liderliğinde kuruldu. Gazze şeridinde başlayan ve işgal altındaki Doğu Kudüs'te Batı Şeria'ya sıçrayan intifada sürecinde Filistin Kurtuluş Örgütü ve bünyesindeki Fetih Hareketi'nin Filistinliler nezdindeki itibarı sarsıldı. Bir sonucu olarak da Hamas'la İslami Cihat Hareketi'ne duyulan bağlılık artış gösterdi. Şeyh Ahmet Yasin, Müslüman Kardeşler Teşkilatı mensubuydu. Abdülaziz El-Rantisi ve Mahmud Ez-Zahhar gibi isimlerin öncülüğünde faaliyetlerine başlayan Hamas, bünyesine kuruluşu 1984'e kadar uzanan İzzettin el Kassam Tugaylarını silahlı kanat olarak kattı. İzzettin el Kassam Tugaylarını anlattığım ve 1 milyon izlenmeyi geçen videomuza da göz atmanızı öneriyorum. Az önce bahsettiğim Batı'nın terörist söylemini biraz açmak istiyorum. Gazze'de faaliyet gösteren Hamas hareketi, İslam ülkeleriyle mesafeli de olsa iyi ilişkiler kurarken Batılı ülkelerin tanımlarında yasaklı örgüt ya da terör örgütü olarak gösteriliyor. Statüsü çıktığı dönemden bu yana tartışma konusu olan Hamas, 2006'da Filistin genelinde yapılan seçimlerde Filistin halkının desteğiyle iktidara geldi. Hamas'ın artan etkisi, değişim ve reform merkezli söylemleri seçimlerde beklentilerin üzerinde bir oy almasını ve açık ara zafere ulaşmasını sağladı. 132 sandalyeli Filistin Yasama Meclisi'nin 74'ünü kazanmayı başaran Hamas için bu zafer uzun yıllara yayılmış bir stratejinin en önemli çıktısıydı. Ancak bu duruma İsrail başta olmak üzere batılı ülkeler karşı çıktı ve tanımadıklarını açıkladılar. Bu durumda hükümetten düşürüldüler. Uluslararası toplum tarafından meşru temsilcisi sayılan Filistin Kurtuluş Örgütü'nün çatısı altında yer almıyorlar. Gelecekte kurulması planlanan bağımsız bir Filistin devletinin olmazsa olmazı sayılacak Gazze şeridini 2007'den bu yana yönettiklerini de bir anekdot olarak ekleyelim. Silahlı kanadı İzzettin el Kassam Tugaylarıyla İsrail'in saldırılarına karşı direniş gösteren Hamas, diğer taraftan da İsrail'in uluslararası topluma rağmen yıllardır şiddetli bir abluka uyguladığı Gazze şeridinde yaşayan 2 milyonu aşkın nüfusun her türlü ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Batılı söylemlerin aksine terörle ilişkilendirilmeyi reddediyorlar ve İsrail'in Filistin topraklarındaki işgaline son verilmesi temel amaçları.
2017'de ilan ettiği yeni siyaset belgesinde kendilerini fikri açıdan İhvan ekolünün bir parçasıdır ancak bağımsız bir Filistin örgütüdür ifadeleriyle tanımlıyorlar. İsrail'in 2008, 2012 ve 2014 yıllarında Hamas'ı hedef alan Gazze saldırıları Hamas'ın daha çok güçlenmesine vesile oldu. Seçimlerin ardından yalnızlaştırılmak istenen örgütü bitirmek adına atılan bu adımlar İsrail'in kendi yayılma stratejisi açısından başarısızlıkla sonuçlandı. Zaman içinde askeri kapasite ve yeteneğini geliştiren askeri kanadı El Kassam, işgale karşı direnişte önemli bir caydırıcı rol üstlendi. 2014 yılındaki saldırılar esnasında İsrail'in 70'e yakın askerini kaybetmesi ve özellikle 7 Ekim saldırılarıyla daha net anlaşıldı ki eskiye oranla İsrail saldırılar sonucu daha ağır bedeller ödemek zorunda kalacaktı. Körfez ülkelerinden Katar'la güçlü ilişkileri var ve Gazze şeridinin en büyük mali destekçisi konumunda bu ülke. Zorunlu sayılabilecek bir işbirliği de Mısır'la kuruldu. İlişkiler çok iyi ya da çok kötü olduğu dönemler yaşanırken 2015'te Hamas terör örgütüdür kararı mahkemece bozulmuştu. Ayrıca Mısır, Hamas ve İsrail arasında arabuluculuk rolü üstlenen bir ülke. Müttefiklerinden bahsederken İran'ı ıskalamamız olmaz. 1992'den beri Hamas'ın İran'da temsilciliği var ve başta füze üretimi olmak üzere askeri anlamda destek verdikleri biliniyor. Mesafeli bir tutum yaşadıkları ülkelerden biri Suriye. 2011'de başlayan Suriye'deki iç savaş nedeniyle rejim ve Hamas ilişkisi kopma noktasına gelmişti. Yönetim merkezi daha önce Şam'da bulunan Hamas, 2012'de Katar'a taşıma kararı almıştı. İsrail'le normalleşme yaşayan Arap ülkelerinin ise Hamas'la ilişkileri kötü. Bunun en önemli örneği Birleşik Arap Emirlikleri. Bahreyn, Umman ve Sudan'la da yine ilişkilerin durma noktasına geldiğini söylememiz mümkün. Türkiye ve Hamas ilişkileri 2006'daki seçimlerin ardından iyi konumda bulunuyor. Türkiye'nin altını çizdiği nokta ise Filistin halkının iradesine saygı gösterilmesi gerektiği yönünde. Toplumsal yozlaşmaya karşı İslami düzeni savunan bir yapıya sahipler. Bunun tek ve doğru çıkış yolu olduğunu düşünüyorlar. Yahudilerin Filistin topraklarında bir hakkı olmadığını ise sık sık dile getiriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri medyasında Hamas'ın mali kaynaklarına yönelik araştırmalarsa beklendiği üzere artırıldı. Yardım kuruluşları ve dost ülkelerden gelen desteklerle küresel bir finansman ağı kurdukları, meşhur Gazze tünellerinden nakit akışının sağlandığı iddia edildi. Uluslararası yaptırımlara takılmamak içinse kripto para birimlerinin kullanıldığı öne sürüldü. Birkaç cümleyle ben ne düşünüyorum biraz da ondan bahsedeyim. Gazze kelimesini duyanların aklına sizce ne geliyor? Ben size söyleyeyim, öldürülen çocuklar, saldırılar, yıkılan evler, aç ve susuz bırakılmış insanlardan oluşan şiddet içeren görüntüler geliyor. Peki sadece bu haberlere muhatap olanların bile psikolojik olarak rahatsızlık duyduğu böyle bir ortamda hayatta kalmayı başarabilenler İsrail'e karşı nasıl bir tavır almalı? İsrail'e sınırsız destek sunan Batı gibi düşünmeyecekleri kesin. Konforlu alanlarında evi yıkılmış, anne babasını kaybetmiş birinin yerine kendini koymak elbette zordur. Ailesinde İsrail tarafından öldürülmemiş bir kişi bulmak Gazze'de imkansıza yakın bir durum.
O halde zor fakat ölüm labirentinden çıkan bir kişi onca karara, onca çağrıya rağmen öldürmeye, bombalamaya, yakmaya, yıkmaya, ona yaşama şansı vermeyenlere karşı ne yapmalı? Hamas ve onun askeri uzantısı El Kassam Tugaylarındaki savaşçılar işte o labirentten çıkmayı başaran çocuklar. Sonuçta bunlar bilinmez bir yerden gelip bu davayı sahiplenmediler. Birinci intifada taş atanlar bugün füzeler üreterek topraklarına sahip çıkmaya çalıştıklarını söylüyor. Hamas'ın çıkış noktası olan Cibaliye kampında yaşayanların neden bu örgüte destek verdiğini merak ediyorsanız orada hala devam eden yaşam koşullarına bakmanız yetecektir. Hamas'ın koruyucu kimliğiyle ortaya çıkması insanların da etrafına toplanmasıyla sonuçlandı. Sorduğum sorulara cevap vermek isteyenler yorum kısmından bize yazabilirler. Yorumların tamamını okuyorum ve bu bağlamda cevaplarınızı da merak ediyorum. GZT YouTube kanalına abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Tarihi anlardan biri. Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yaser Arafat 1974'te Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde. Tarihi dememin nedeni ise Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na silahı belinde hitap eden ilk kişi olmasının altında yatıyor. Arafat kurula